Bu yayınımızda Allah'ın insanları kutuplaştırması, bölmesi, ayrıştırması üzerine analiz yapacağız. Konuyla ilgili olan ayetleri okuyacağız. Özellikle Müslümanların kendi aralarında birçok fırkaya, birçok mezhebe, birçok farklı görüşe ayrılmasından dolayı diğer grupları bazı ayetler üzerinden eleştirirler. Sürekli bunların arasında zaten tarihten bu yana savaşlar olmuştur, iç savaşlar olmuştur, dış savaşlar olmuştur, mezhep savaşları olmuştur. Müslümanlar bin dört yüz yıldan bu yana birbirlerini sürekli yemektedir, parçalamaktadır, yok etmektedir. Müslüman gruplarının diğer Müslüman gruplarını, yani kendi görüşünden olmayan Müslüman gruplarını tekfir ederken, eleştirirken, dışlarken kullandıkları ayetlerden birisi dinlerini parça parça edenler ayetidir. Meşhurdur bu ayet. Sürekli bu ayeti kullanırlar ve işte bu Müslümanlar, bizim gibi düşünmeyen Müslümanlar, şu mezhepten olanlar, şu fırkadan olanlar, Allah'ın dinlerini parçalayanlar dediği sınıfa dahil olmuştur diyerek onları Allah'ın ayeti üzerinden azarlarlar, eleştirirler, kendilerinin hak yol üzerinde olduğunu düşünürler. Oysa değerli arkadaşlar, Cenab-ı Allah insanları doğrudan bizzat kendisinin ayrıştırdığını, kendisinin böldüğünü, parçaladığını Kur'an'da birçok ayette deklare ediyor. E şimdi şöyle düşünün. Şayet insanları bölen, parçalayan, ayrıştıran Allah'ın kendisi ise o halde sizler Allah'ın insanları ayrıştırmasından, bölmesinden dolayı o insanları nasıl eleştirebiliyorsunuz? Onu da geçtim. Bu eleştiriyi Allah'ın dinlerini parça parça edenler ayeti üzerinden nasıl yapabiliyorsunuz? Onları zaten bölen, parçalayan Allah'ın kendisi değil mi? Biraz sonra görecek olduğunuz ayetlerle bunun böyle olduğunu anlayacaksınız. Burada çok komik çelişkiler var. İlk ayetimizi okuyalım. Hud suresinin on sekizinci ve on dokuzuncu ayetlerinde şöyle deniliyor. Eğer Rabbin dileseydi insanları tek bir ümmet kılardı. Fakat Rabbinin merhamet ettikleri bir yana hala ayrılıktadırlar. Esasen onları bunun için yaratmıştır. Rabbinin andolsun ki cehennemi hep insan ve cinle dolduracağım sözü yerine gelmiştir. Şimdi bu ayete göre bırakın Hristiyanları, Yahudileri, Budistleri vesaire, Müslümanların içerisinde bulunan ve sapkın olarak görülen, dışlanan grupları bile ayrıştıran, bölen, ayıran Allah'ın ta kendisidir. O halde Müslümanların bırakın farklı Müslüman gruplarını bu yüzden eleştirmesini, Yahudileri, Hristiyanları dahi bu konu üzerinden eleştirmeleri absürt değil mi, komik değil mi?
Yahu Allah ben bunları ayırdım diyor. Ben ayrıştırdım diyor. İnsanları ben tek ümmet yapmadım diyor. Onları bu yüzden yarattım zaten diyor. Çünkü diyor cehennemi insanlarla ve cinlerle dolduracağım diye söz vermiştim diyor. Ve siz bunun üzerine hala Yahudileri, Hristiyanları tekfir ediyorsunuz, eleştiriyorsunuz. Bunlar kafirdir diyorsunuz. Bunlar dinsizdir diyorsunuz. İyi de bunun bu şekilde olmasını dileyen, bunu bu şekilde tayin eden Allah. O halde bunu eleştirmenin, bunun üzerinden bu insanlara saldırmanın mantığı nedir? Bu komik değil mi? Bunun üzerine neden bir dakika bile durup düşünme ihtiyacı hissetmiyorsunuz mümin arkadaşlar? Enam suresinin yüz otuz yedinci ayetinde şöyle bir konu geçiyor. Putlara hizmetle görevli olanlar putperestlere çocuklarını öldürmelerini iyi göstermişlerdir. Allah dileseydi bunu yapamazlardı. Şimdi Müslümanlar yine burada putperestleri çocuklarını öldürdüklerinden dolayı, muhtemelen kız çocuklarının öldürülmesinden bahsediliyor. Tekfir ediyorlar, eleştiriyorlar. Oysa Allah diyor ki bunun böyle olmasını ben tayin ettim. Şayet ben dilemeseydim bunu yapmazlardı. Yani burada baş suçlu benim, azmettirici benim. Bu insanların suçu yok diyor aslında. Ama siz yine burada bu insanları Allah'ın onların kaderinde tayin ettikleri bu eylemlerinden dolayı eleştiriyorsunuz, tekfir ediyorsunuz. Yani bu gerçekten çok komik, çok tutarsız. Öyle bir çelişki içindesiniz ki ve trajik olan durum bunun farkında değilsiniz. Devam edelim. Bakara suresinin iki yüz elli üçüncü ayetinde şöyle deniliyor. Allah dileseydi belgeler kendilerine geldikten sonra peygamberlerin ardından birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat ayrılığa düştüler. Kimi inandı, kimi inkar etti. Allah dileseydi birbirlerini öldürmezlerdi. Lakin Allah istediğini yapar. Ee, Allah istediğini yaparsa bu insanların suçu nedir? O halde peygamberleri göndermenin mantığı nedir? Sevgili Cenab-ı Allah, sen bu peygamberleri gönderiyorsun ve diyorsun ki peygamberler geldikten sonra da birbirlerini öldürmeye devam ettiler ve bunu dileyen, bunu isteyen bendim. Onlar ayrılığa düştüler. Bir önceki ayette ne diyordu? İki önceki ayette. İnsanları ayrılığa düşüren benim. İnsanları tek ümmet yapmadım. Ayrı ayrı yarattım. Bunun yaratıcısı, bunun var edicisi, bunun uygulayıcısı benim diyordu, öyle değil mi? O halde peygamber göndermenin mantığı ne? Kimi inandı, kimi inkar etti. Çünkü Allah istediğini yapar. E senin istediğin inanacaksa, senin istemediğin inanmayacaksa, dilediğini saptırıyorsan, dilediğini doğru yola sokuyorsan, peygamberler burada kukla mı? Peygamberliğin esprisi nedir? Bu adamlar geliyorlar, görevlerini yapıyorlar güya, kendilerine kutsal kitaplar gönderiliyor, ayetler, vahiyler gönderiliyor. Ama kimin inanıp kimin inanmayacağı önceden tayin edilmiş. Allah keyfine göre nasıl dilerse öyle yapıyor. Peygamber gelse de insanlar adam öldürmeye devam ediyor. Gelmese de devam ediyor. Çünkü Cenab-ı Allah'ın keyfi bunu bu şekilde tayin etmek istiyor. Ve mümin kardeşlerimiz buradaki komik çelişkileri, komik tutarsızlıkları analiz etme, İnceleme zahmetinde bulunmuyorlar. Arkadaşlar bakın, bunlar öyle çok karmaşık, anlaşılması zor konular değil. Oldukça net, bariz olan konular. Ben peygamberler gönderdim. Gönderdikten sonra da insanlar birbirlerini öldürmeye devam ettiler, ayrıştılar. Çünkü ben böyle istedim. Peygamberlerden sonra da inandı kimisi, kimisi inanmadı. Çünkü ben böyle istedim ve siz bunu sorgulayamazsınız. Bunun üzerinde düşünemezsiniz. O oldu Cenab-ı Allah. Düşünmeyiz. Biz düşünüyoruz da müminler düşünmüyor. Bugün bu hususun üzerinde durmak istedim değerli arkadaşlar. Bu ayetler size çok basit gelebilir. Yahu eleştirecek başka bir şey bulamadım mı diyebilirsiniz. O koskoca Cenab-ı Allah tabii ki istediğini yapar, istediğini yapmaz diyebilirsiniz. O halde kendinizin bu senaryonun içerisinde nerede konumlandığınızı sorgulamanız gerekiyor. Ben size bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Benim tek yaptığım bu. Çünkü her şeyi tayin eden Allah'sa, peygamberler gelse bile siz çok iyi bir Müslüman olmayı düşünseniz dahi kaderinizde ne varsa o yaşanacaksa siz burada figüransınız. Hatta figürandan bile ötesiniz. Figüranın yine kendi iradesi var. Bazı şeyleri ekleyebiliyor, bazı şeyler yapabiliyor, müdahil olabiliyor. Siz onu da yapamıyorsunuz. Yaptığınızı zannediyorsunuz, sizi kandırıyorlar. Külli irade, cüz'i irade. Böyle bir şey yok. Her şey ayetlerde görüldüğü üzere Allah'ın isteği üzerine gerçekleşiyor. Ve burada hiçbir şekilde sizin iradeniz, iradi dahiliniz söz konusu değil. Böyle bir inanca, böyle bir dine inanıyorsunuz. Sorgulayın. Birazcık kafanızı çalıştırın. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.